Evet baylar, şimdi son bir soru alacağım ki bu dört tane soruyu bitirelim diye bir saati de geçtik. Ancak son bir on dakika on beş dakika ayıracağım buna ki bu da haftaya kalmasın diye. Bu da bir kadın üyemizden gelen bir soru veya izleyenimiz diyeyim. Kadın, herkese üye diyoruz gerçi. Kanalı izleyenimiz. Merhaba, ben otuz yaşında çalışan bir kadınım. Eşim otuz iki yaşında. Yaklaşık dokuz yıllık beraberliğim var. Güzel. Bunun son dört yılı evlilik. Harika. Evliliğimizden, evliliğimizde eşim daima ailesinin memnuniyetini ön planda tutuyor. Bense onun tavırlarını ötürü ailesine karşı bir yakınlık hissedemiyorum. Çok yaygın görülen bir şey bu. on ay önce bir oğlumuz oldu. Allah bağışlasın. Ne olduysa doğumdan sonra oldu. Elbette öncesinde de sorunlarımız vardı ama bir şekilde aşıyorduk ya da öyle sanmışız. on aydır eşim ne beni anne olarak görüyor ne kendini baba. Allah Allah. Bebeğimizin sorumluluğu ailesine vermek istiyor. Sadece kendi sadece keyif alacağı işler yapmak istiyor. Arkadaşlarla vakit geçirmek, futbol izlemek, ailesiyle birlikte olmak gibi. Bebeğimiz yedi aylıkken terapi almaya başladık ama maalesef bir sonuç elde edemedik. Genelde terapiler hiçbir işe yaramaz. Yani insanların kendilerini anlayıp içsel değişim, yani bu evlilik terapisinin ben çok işe yaradığını düşünmüyorum ya. Yani terapistler kusura bakmayın ama e, yanlış yol gösteriyorsunuz gibi geliyor ama tabii herkesin kendi, insanların böyle çok hareketlerini, paternlerini falan çok kolay kolay değiştiremezsiniz. O değişimin insanın kendisinden gelmesi lazım. Ve o değişimi yapmak için değişim aslında yalnız olan bir şeydir. Yani şöyle grup terapisi falan nasıl oluyor? Yani bir oturuyorsun, karşında işte terap-, terapist var, işte ilişki koçusu falan tarzı. Onu öyle yapma, bunu böyle yapma, şunu e, tamam o konuştunuz üç kişi. Odadan çıktığınız zaman en fazla bir saat iyi, ondan sonra gene eski alışkanlıklarınıza dönersiniz. İnsan değişim aslında çok içten gelen bir şey olacaktır. Ben çok başarılı olduğunu da düşünmüyorum bunu. Yani böyle bir anda ultra modern bir e, her şey değişti, çok güzel oldu, yepyeni bir evliliğimiz oldu. Ben çok başarılı olduğunu düşünmüyorum ama yanılıyor da olabilirim. Eşim, ama siz de başarı elde edememişsiniz yani. Eşim doğumdan beri benimle birlikte yatmıyor ve benimle birlikte olmak istemiyor. Kendimi kadın gibi hissetmiyorum. Ben eşimi arzuluyorum ve onu seviyorum. Kendisi de beni sevdiğini söylüyor ama içimden bir şeyler koptu. Mutsuzum diyor. Allah Allah. Birkaç kere yasaklı sitelere girdiğini ve sosyal medyadan başka kadınlara baktığını gördüm. Biraz ilgisi alakası kaymış olabilir. Yani şöyle, şimdi sendeki değişimler belki de şöyle olabilir. Yani siz kaç senedir, dokuz senedir birliktesiniz. Bazen bak erkekler uzun süreli birliklerden sonra yani başka e, kadınlar Yani başka, başka seçenekleri değerlendirmek istiyorlar. Evli veya bekar. Yani erkek için seçenek önemlidir aslında. Belki o yüzden giriyor olabilir. Porno filan seyrediyor anladığım kadarıyla. Bu porno seyretme olayı ne yazık ki ilişkilerdeki e, cinsel birlikteliğe zarar veren bir şeydir. Yani çünkü e, adam devamlı onu seyrediyorsa kafayı oraya takıyor. Aynı şeyleri belki istediği şeyleri bulamıyor eşinde filan. Biraz zarar verdiğini düşünüyorum. Yani hem ilişkilere zarar veren bir şey olduğunu düşünüyorum. Hem de bireysel olarak işte hocam biraz işte nofap anlatın. No neyi anlatayım lan nofap'te yani? Çekme işte otuz bir çekme, daha nasıl anlatayım sana yani? Her seferinde özür dileyerek bir daha yapmayacağını dedi. Dün gece eve kör kütük sarhoş geldi. Artık ne yapacağımı şaşırdım. Çok zor bir doğum süreci geçirmiştim. Doğumdan iki hafta önce Covid oldum. Karantina biter bitmez. Doğumdan sonra bazı komplikasyonlar oldu. Çok acı çektim. Eşim hiç yanımda olmadı. Beni adeta hep ailesinin yanına itti. Şimdi tüm bunları geride bırakalım dememe rağmen hala sürekli evden kaçmaya çalışıyor. Bebeğimizle ilgilenmek çok zor geliyor. Bir karar aşamasındayım. Bana yardımcı olun çok iyi. Bak. Yani şöyle sana çok yardımcı olabileceğimi düşünmüyorum. İlk kez okuyorum şu anda soruyu ama şimdi e, yani eşin yani öyle bir tablo çizmişsin ki bilmiyorum tabii. Yani sen sen her şeyi herhalde doğru yapıyorsun. Eşin de her şeyi yanlış yapıyor gibi bir tablo çizilmiş. Olabilir. Olabilir ama yani insanlara yol göstermeye çalışıyorum ama yani kendi eşin eşin bir problem olduğunu düşünüp de bizden yardım istemediği sürece benim çok yapabileceğim bir şey yok. Sadece beni dinleyen insanlara yardım edebilirim. Yani indirekt olarak yardım etmem mümkün değil. Şöyle yap, böyle yap. Zaten seni dinlemiyor. Zaten terapiste gitmişsiniz, onu da dinlememiş. Hiç kimseyi dinlemiyor yani. Dinlese de bir şey olmamış zaten. Dinlese de bir şey olmamış. Onun için beni bile dinlese ulan kim bu herif? Anama bak işte şimdi video çekiyor falan diyecektir yani. İnsanın gerçekten kendisinin rahatsız olup o bilinç düzeyinde olması, ben ne yapabilirim? Bu için, içinde bulunan durumu nasıl düzeltebilirim diye hareket etmesi. Bak sen için evli, evlisin. Sıkıntıda olan bir kadın olarak bize mesaj atmışsın. Biraz önce de sıkıntıda olan bir erkek olarak başkası mesaj atmış. Yani şu anlattığın tabloyu değiştirmek çok zor ama bir şekilde eşinin yaşı genç yani sen de gençsin. Belki bir olgunlaşma yaşayacak. Belki dışarıda biraz gezip tozmak istiyor, bilemezsin. Belki gezdi tozdu, başkalarıyla birlikte oldu, bilemezsin. Yani şu aşamada pek yapabileceğim bir şey olduğunu düşünmüyorum. Gidip de on aylık çocuğunla boşanayım falan olmaz bunlar. Yani sorunu aldık, güzel ama e, bu aşamada yardım edebileceğimi düşünmüyorum. Sana da eşine de çok yani kanalı da izliyorsun. Bir şeyler kapmak için bak yani sonuçta bir erkek kanalı izlemeye başlamışsın sırf yani anlıyorum iyi niyetin de var yani şey açıdan, evliliğin açısından.
Bir şeyleri düzeltmek istiyorsun ama bazen her şey düzelmez hayatta. Her şeyi tedavi edemeyiz, her şeyi düzeltemeyiz, her şeyi iyileştiremeyiz. Böyle bir durum olabilir. Çok yardım edemem yani bu durumda yardım edebileceğim pek bir şey yok aslında, öyle söyleyeyim yani. Keşke olsa. Zor bir süreç. Yani bol şans ve yani Allah kolaylık versin, ne diyeyim. Durum bu. Baylar, herkese yardım etmemiz mümkün değil. Yani sonuçta insanın aslında, ben fikrimi söylerim ama e, insanların aslında yardımı kendileri istemeleri lazım. Kendileriyle ilgili yardıma. Olayları analiz ederim ama bazen işin içinden çıkış olmayabilir ve bu yani sonuçta bir anne, on aylık çocuk var. Boşanması mümkün değil. Yani gidip de boşanmasın zaten. Öyle bir şey söylemiyorum da. Çocuğu bırakıp bir şekilde o hayatı en azından belli bir süre için kabul etmek zorundasın. Yani kadın olarak sana öyle söyleyeyim. Belli bir süre kabul etmek zorundasın. Niye? Çünkü çocuğun var. Evlenmişsin. O sorumluluğu almışsın. dokuz sene adamı tanımalıydın belki de. Yani evet, hep söylüyorlar işte erkekler de kötü falan. Tamam, olabilir yani. Yani insanız sonuçta, gidip de erkeklerin hepsi iyi demiyoruz. Veya kadınların hepsi kötü demiyoruz. Böyle bir şey demiyoruz. İnsanız. Kadın erkek ilişkilerinde de böyle. Ama herkese yardım etmemiz mümkün değil. O değişimin içten gelmesi lazım. Kendi, sizin istemeniz lazım o değişim. Ben değiştireceğim. Bu halimden çıkacağım. Memnun değilim. Herhangi bir şeyde ilişkimden memnun değilim. Vücudumdan memnun değilim. Spor yapmam lazım. İşimden memnun değilim. İşimi değiştirmem lazım. Yaşadığım ortamdan memnun. Onu değiştirmem lazım. İlk önce ben memnun değilim de başlaman lazım. Ama şimdi senin için üç tane insan var. Sen, eşin ve çocuk var. Onun hepsini düşünerek hareket etmek zorundasın. Ve karşındaki insanı, bir insanı değiştirmek çok kolay değildir. O içten gelmesi lazım. İçten geldiği zaman ancak o değişim gerçekleşir ve kalıcı olur. Yoksa gelmeyecektir yani. Kısa bir dönem işte gittik şeye, işte ilişki koçuna gittik filan veya neyse işte ilişki terapistine gittik. E tamam işte ilk iki hafta iyiydi, sonra eski haline döndü. Bunlar sadece bu yıkılan duvarı böyle yama, yamamak gibi yani o. Ve ben onları şöyle görüyorum yani kusura bakmayın bu ilişki koçları, evlilik terapistleri falan yeni bir şey türedi yani bunlar. Birazcık finansal olaraktan pohpohlanıyor bu işler yani. Aa, evlilik terapisine, ilişki terapisine. Çıkıyor adam, bir aylık sevgilisi var, ilişki terapi olmuyor, kavga ediyoruz falan. Demek anlaşamıyorsunuz, bu kadar basit, ayrılın yani. Hemen ilişki terapisti, kendinizi anlayın falan, birbirinizi anlamaya çalışın falan. Bunlar boş laflar gerçekten.
Durum bu. Bu arada e, son birkaç tane mesaj vereyim. Yani kusura bakma, çok umarım yani yardım edebileceğimi düşünmüyorum. Nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Her şeye çözüm olmuyor tabii ki. Ee, psikologlar grubunu kuruyoruz. Birkaç tane arkadaşımız var. Fakat psikologlardan ne yazık ki çok fazla ilgi gelmedi. Ve bence bunun sebebi de birazcık finansal kaynaklı olabilir. Çünkü e, yani bizim savunduğumuz görüşleri gidip de kendi birlikte oldukları insanlara, hastalara, şunlara bunlara uyarlamaya çalıştıkları zaman belki o zaman finansal bir kayıp şey e, oluşabilir diye düşünüyorum psikologlarda ve psikiyatristlerde. Yani nasıl? Diyecek ki işte erkeğe işte birazcık daha e, kadına diyecek ki evet kocana itaat etmek zorunda. Sen ne diyorsun, bunun için mi sana para veriyoruz finalına gelebilir. Onun için onların kullandıkları retorikler tamamen farklı olacaktır. Tamamen kadın yanlısı olacaktır. Gerçeği e, temsil etmese bile. Onun için psikologlardan çok ilgi gelmedi bu kırmızı hapa. İstemiyorlar. Ama gerçeği anlatıyoruz.